Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar detayları göstereceğim size arkadaşlar. Detay videolarını istiyorsanız hemen like'a abanın bence. Arkadaşlar detayları size aktaracağım. Hemen başlayalım biz. Birinci detayımız arkadaşlar Rico'nun çoklu top atarla, bakın Daryl'ın geri tepmeli çevirici şey aynı. Görseller aynı. Bakın arkadaşlar. Bakın. Zaten şöyle bir şey var. Rico'nun içinde, yani Daryl'ın içinde Rico var arkadaşlar. Bu doğru. Tamam. İkinci şeyimiz arkadaşlar. Emz e, dilini çıkartıp öpücük yolluyor. Ve telefonunu çıkartıyor. Telefonunda Poco resmi var. Bunu biliyoruz. Eski hale Poco'nun. Bakın bakalım. Şimdi arkadaşlar öpücük yolluyor. Görüyorsunuz değil mi? İşte o zaman Poco'ya demek ki arkadaşlar öpücük yolluyor Emz. Zaten ikisi herhalde sevgili arkadaşlar. Hemen sekiz bit arkadaşlar, sekiz bitle Surge arasında sekiz bitin yanındaki işarete dikkatlice bakarsanız yeni gelen Surge karakterinde şöyle arkasına baktığımızda aynı işaretler. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Hemen yan işaret. Şuna bakın dikkatlice. Kızmış bir işaret. Bu da aynısı kızmış bir işaret. Surge'le ne bağı var bilmiyorum ama öyle bir bağları var. Hemen e, bakalım arkadaşlar. E, hemen Penny ile ilgili arkadaşlar. Penny'nin e, görsel fotoğrafında kaşları siyah ama oyun içinde yani e, burada pembe oluyor. Bakın. Ve Penny ile ilgili daha bir şey var arkadaşlar. Penny'nin üstünde kuru kafa var ve orada ağzı var. Ama bunun oyun şeyinde ağzı yok. Bu da bir detay arkadaşlar. Sonra Pam. Pam'le biliyorsunuz Nani'nin kolyesi var. Onu zaten biliyorsunuz. İkinci şey arkadaşlar, Jessie'nin tareti var Pam'in köşe çantasında. Hemen Jessie'yi alalım. Şöyle. Bakın bakalım. Ama aynısı değil arkadaşlar. Acaba pe, pe, e, şey Jessie'ye remodel mi gelecek arkadaşlar? Bakın aynısı değil. Biraz onun rengi değişik. Sonra arkadaşlar bakalım başka ne var. Ee, hem arkadaşlar şunu biliyorsunuz bilmiyorum ama mister P'nin içinde cin var. Sesleri aynı gibi. Bakın. Dinliyorsunuz. Cinle aynı sesleri taşıyorlar arkadaşlar. Bu biraz garip olmuş. Sonra arkadaşlar Tara ile deneme mağarasına gireceğiz. Bir şey göstereceğim.
Tara'nın ifadesinde göz yok arkadaşlar. Bakın beyaz bir göz var ama gerçek içinde bir nokta göz yok. Bu nasıl oluyor bilmiyorum. Ee, ifadesi böyle valla. Ben de Tara yok, deneme mağarasında gösteriyorum. Şöyle bir dakika tekrar göstereyim. Bakın arkadaşlar yok. Garip olmuş. Sonra arkadaşlar Tara'yla böyle. Şimdi arkadaşlar bunu kendim buldum. Gerçekten biraz zor bulundu. Yani zor buldum. Hemen bakalım. Jackie ile girdim mesela. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar. Olacak mı bilmiyorum. Ben efsaneviyle denemiştim. Herhalde efsanevide oluyor. Efsanevilerde oluyor herhalde arkadaşlar. Burada olmuyor şu an. Evet bir dakika arkadaşlar. Ben bir efsaneviler hiç yok. Hemen gireyim. Şuradan Leon'u seçeyim mesela. <clears throat> Hemen şöyle. Güzel şöyle gidiyorum. Olacak mı bilmiyorum, size de yalan. Heh, arkadaşlar görüyor musunuz? Böyle menzili tuttuğumda orada noktacıklar oluşuyor. Beyaz noktacıklar. Tam köşede şöyle. Bakın arkadaşlar beyaz nokta oluyor orada. Çok garip. Yani orada neden beyaz noktalar oluyor böyle? Sonra arkadaşlar burada da oluyor. Bakın. Böyle hareket ettiğimde noktalar böyle üçlü. Böyle üçlü. Vallahi arkadaşlar o nokta beyazlar ne ya? Ben anlamadım. Yani neden oradalar? Hiç anlamadım. Hemen bir şey daha göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar Carl'ın gözlerine dikkatlice bakmanız gerekiyor. Bakın. Şimdi arkadaşlar Jackie'nin matkabına bakın. Aynı gözler değil mi arkadaşlar? Ben bunu buldum. Matkabında Carl'ın gözü var. Hani e, zaten onlarla bir bağı var. İkisi de madenci zaten. O yüzden herhalde arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bu detay sayılır mı bilmiyorum ama bir bir daha ilk sakızını çıkartmadan önce böyle siyah noktalar oluyor. Bakın. Siyah noktalar. Ondan sonra sakızı çıkacak arkadaşlar. Bakın. Neden böyle? Tekrar gösteriyorum. Evet böyle arkadaşlar. Yani hiç bilmiyorum. Yani neden öyle ki? Garip yani. Ondan sonra arkadaşlar bu kadar da. Şimdi biraz maç atalım. Şöyle. Detay videoları biraz zor hazırlanıyor. Lütfen emeğimin karşılığını inşallah alırım. Hemen şöyle kimle girelim? El Primo. Hemen girdik.
Şöyle bir, iki, üç, dört. Bir dakika El Primo. Hayır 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 hayır. Seninle saldırıya girmeyecektim. Hayır hayır, öldüm ya. <laughs> Kötü bir yenilgi aldık. El Primo ile girmeyeceğim ben. Eksi beş yiyoruz. Çok fazla yiyoruz. Çünkü rütbeler yükseldi. Şöyle hemen bakacağım. Ee, kimle girelim? Ee, Bo. Bo. Şöyle. Bo'nun ikinci aksesuarı yayınlandı arkadaşlar. Daha hayır, Brawl Stars'ta yok. Şey yayınlandı arkadaşlar. Hala süper totemi var ama anında patlatabiliyor şey mayınlarını. Mesela savaş topunda biri tam topu alacakken mayınları patlatın. Çok güzel bir aksesuar bence. Ben beğendim. Ama daha ben alamıyorum. Bula öleceğiz. Mükemmel. Vallahi öldük. Düzgün bir karakterle girelim ya artık. Hemen şöyle çıkış diyelim. Şöyle kimle girelim? Ee, Colt'la girelim. Hemen arkadaşlar bu arada bir detay daha söyleyeyim. Max arkadaşlar, Max'in sokak kıyafetli Max e, kıyafetinde yani kostümünde arkadaşlar, ayakkabısında havaya uçarken dikkatlice bakın, şey altında M diye bir çizgi yok. Ama oyun içinde M diye bir çizgi var. Biraz önce e, oyuna girdim ya, yani şey e, savaş şeyine. O zaman işte arkadaşlar gördüm. E, yani neden e, o altında Max, bakın arkadaşlar görmüşsünüzdür zaten. Şey neden orada bir işaret var e, ama burada yok yani. Bilmiyorum vallahi, Supercell'de yapacağı iş belli olmuyor arkadaşlar. O yüzden hemen bir maç daha atalım. Bir de kupa düşüyoruz full, fark etmedim sanmayın. Shelly ile gireceğim. Bakalım. bir, iki, üç, dört. Güzel. Ya öldük ya. Vallahi aksesuar olduğunu düşünmedim. Orada kalacaktım. Vallahi kötü gidiyoruz. Düzgün bir karakter de yok vallahi. Hemen şöyle yine kimi seçelim bu sefer? Ee, bakıyorum. Bence burada Dynamike. Evet. Dynamike'la maça girdik.
Zaten e, acaba şöyle bir şey mi var arkadaşlar? sekiz bit e, babası Surge'ün şey bir animasyonda görmüştüm ben arkadaşlar. sekiz bit e, şey e, Max'le evleniyor. sekiz bit şey hayatını kurtarıyor e, Max'in. O yüzden sonra e, yüzük çıkarıyor arkadaşlar. Ondan sonra yüzük çıkardığında da şey evliliği kabul ediyor Max. Sonra Surge doğuyor arkadaşlar. Sütünü içerken Surge birden Max'in enerji içeceğini şey yapıyor. Yanlışlıkla ayağını kaydırıp Max enerji içeceği ağzına giriyor. Sonra sekiz bitle Max şaşırıyor. Ondan sonra arkadaşlar Surge doğuyor. Vallahi güzel bir animasyondu. Şöyle bir dakika, bir dakika. Öldük. Evet arkadaşlar, yani böyle bilgiler, detaylar zor hazırlanıyor arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar şöyle bir dakika. Ee, bakalım. Şimdi arkadaşlar videoyu bitirelim bence. Ee, şey böyle bir video yapmak istedim arkadaşlar. Bir tane son detayı gösterip videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Rosa arkadaşlar şey bu boksör diyor ama bütün karakterlerde Rico, Poco, Barley, Bo, sonra bu boksör ama Rosa da bu boksör diyor arkadaşlar. Neden Rosa botanist arenaya kök salıp düşmanları dersine verir demiyor da bu boksör diyor. Onu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olursanız yenisi gelir zaten arkadaşlar. beş like'da yedi like'da gelecek yenisi. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.